Çevre ve Şehircilik Bakanı Sayın Erdoğan Bayraktar.
Efendim önce gündem geçelim kısmı. Gündemin söz
Tamam ya, bir dakika ya, bir dakika. Gündemin sözlü sorular kısmına geçiyoruz. Çevre ve Şehircilik Bakanı Sayın Erdoğan Bayraktar, gündemin sözlü sorular kısmında yer alan sorulardan 1, 3, 11, 15, 16, 45, 50, 61, 65, 82, 85, 102, 107, 108 ve 115. sıralardaki soruları birlikte cevaplandırmak istemişlerdir. Şimdi soruları sırasıyla okutuyorum.
Konu şu. Anayasanın 91. maddesi uyarınca bu bakanlık kanun hükmünde kararnameyle kuruldu. 91'in son fıkrası uyarınca kanun hükmünde kararnamelerin ivedilikle ve öncelikle parlamentonun onayına sunulması gerekir. Ve bu aşamada bu bakanlığın yaptığı işlemlerin tamamı bir idari işlemdir. Bir yasama işlemi değildir. Dolayısıyla askıda bir bakanlık söz konusudur. Ve bugüne kadar askıda olan bu bakanlık Sayın Parlamento'nun önüne getirilmediği için bu parlamento bu kanun hükmünde kararnameyi onaylamış olsaydı yaptığı tüm işlemler yasama işlemi olacaktı. Ancak gelmediği için tamamen idari işlem. Bu açıdan Sayın Bakanlığın ilk önce bu kurulmasına yönelik kanun hükmünde kararnamenin meclisin onayına gelmesi gerekir ki konuşabilsin. Bu anlamda usul tartışmasını açmak istiyoruz.
böyle bir şey.
Tabii. Neydi bu adamın ismi? Sayın TANAL mı? Evet.
Mahmut TANAL.
Sayın TANAL. Sayın TANAL, lütfen siz sözünüzü söylediniz. Buyurun yerinize. Buyurun.
5. Paragrafında çok açık. Kanun hükmünde kararnameler resmi gazetede yayınladıkları gün yürürlüğe girerler. Bu aynı gün zaten parlamentonun bilgisine de sunulur, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne de sunulur diye yazılıyor. Şimdi kanun hükmünde kararnameyle kuruldu. Resmi gazetede yayınlandı ve yürürlüğe girdi. Burada da güven oylaması aldı. Bu hususla ilgili usul tartışmasına gerektirecek hiçbir durum söz konusu değildir. Dolayısıyla aynı şekilde devam etmesinden yanayız gündem.
Teşekkür ederim. Sayın TANAL. Buyurun efendim. Bir dakika vereyim size. Yerinizden lütfen.
Evet, Anayasa Komisyonu Başkanı Sayın
Yerinizden açılıyorum. Mikrofonunuzu açıyorum. Yerinizden lütfen.
Açın çocuklar. Tamam.
Değerli Başkan, değerli milletvekilleri. Ben Anayasa Komisyon Başkanı Sayın Profesör Doktor Burhan Kuzu'nun Türk Anayasa Hukuku'nda kanun hükmünde kararnamelerle ilgili Üçlar Neşriyatçı'nın kitabının fotokopisinin sayfa 374 ve 373 1.
Bir dakika.
İkincisi Profesör Doktor Necmi Yüzbaşıoğlu'nun kanun hükmünde kararnamelerle ilgili. Üçüncüsü yasal dayanağımız meclisin anayasanın 91'in son fıkrası, yani bu tür kanun hükmünde kararnameler ivedilik ve acilen parlamento onayına sunulması lazım. Aksi takdirde anayasal bir suç işlenmektedir. Ve bunun bizim huzurumuza getirilmemesi, parlamento onayına sunulmaması ayrı bir suç teşkil etmektedir. Yani bunun özellikle Sayın Meclis Başkanı'nın anayasanın 91. maddesinin son fıkrasının tekrar gözden geçirerek bunun meclisin onayına sunulması farklı bir husus. Hükümetin programının meclisin onayına sunulması farklı bir husus. Bunları birbirinden ayrıştırmak lazım. Teşekkürler, saygılar.
Teşekkür ederim.